Şok yaşadık açıkçası ailecek. Ama sonra kısa zamanda topladık kendimizi. Tabii karşılıklı işte eşim çok kendinden emin. Dedi ki bu çok kolay bir dava. Hemen dedi şey yaparız ilk balyozla tanışmamızı. Sonra baktık ki yani o tabii hukuki süreç olacağını düşünerek öyle söyledi. Baktık ki hukuk falan yok yani işte yüzlerce, binlerce hata, işte 28-30'a yakın bilirkişi raporu. Buna rağmen 18-20 yıl ceza verdiler. Üstelik Yargıtay da onadı bunu. Bundan sonra artık <laughs> dedik ki yani bu siyasi bir dava. En başından eşim söylemişti zaten. İlk reddedildiğinde taleplerimiz, birçok talep zaten reddedildi. Avukatımız da biliyor. Avukatlarımızın talepleri reddedildi. Sağ olsun Baro Başkanımız geldi, destek oldu. O da yargılanıyor o yüzden. Avukatlarımızın bazıları mesela Hüseyin Ersöz bu CD'lerle ilgili bir mizansen yapmıştı, hatırlıyorum. Anlatmak adına. Tabii onlar bilgisayar konusunda uzman olmadıkları için işte bir şeyin altına hakimlerin CD koydu ve kendi isimlerini yazdı. Öyle olunca birden telaşlandılar ve bunun üzerine ona da dava açtılar. Yani böyle garip bir süreç yaşadık. Avukatlarımız da çok dik durdular gerçekten. Onların bu konudaki şeyleri de yadsınamaz. Eşlerimiz zaten öyle. Şimdi bu geldiğimiz şeyde 17 Aralık'tan itibaren kumpası kabul ettiler nihayet. Biz senelerdir söylüyoruz, sahte CD'leri kim üretti, bağırıyoruz avaz avaz. İşte sessiz çığlıklar yapıyoruz. Kendimizi, sesimizi duyurabilmek için çok uğraştık gerçekten. İlk zamanlar biliyorsunuz basın hiç yer vermedi. Yani bakıyoruz işte böyle magazin haberleri var baş sayfalarda. Bu merkez medya bu konuda çok suçlu. Yani o şimdi bakmayın yazıyorlar ilk sayfalara şey yaptı. Biz de inanamıyoruz, kumpas kocaman puntolarla kumpas diye yazıyorlar. Tabii yani bir an önce onların çıkması gerekiyor. Yani yetkili ağızlardan da bu telaffuz edildikten sonra bakın bir ayı geçti hala ortada bir şey yok. Ama bir gün bile çok önemli onlar için, yani bizler için.
Evet.
Orada yıllardır yatıyorlar zaten. Bir çözüm bulunmalı. Bu açıdan Feyzioğlu'nun yaptığı bu girişimi çok destekliyoruz biz.
Hı hı.
Ve ona güveniyoruz. Ve muhalefet partilerinde bu konuda Destek olmalarını beklerdik açıkçası ama olmadılar. Yolsuzluk ve rüşvetin üzeri kapatılır diye. Halbuki ikisini birden yapabilirler yani. <laughs> Sonuçta muhalefet partisi onlar. Baştan da yeterli destek olmadılar zaten. Yani askerlerle yan yana görmek istemediler. Darbeci denilecek korkusuyla.
Evet.
Yani son bir senedir yanımızdalar açıkçası. Tabii bu arada gelen milletvekilleri de oldu. Onları da inkar etmeyelim. Umut Oran, evet Umut Oran, bir gün Ayman Güler,
Mahmut Tanal, Umut Oran, Ali Özgündüz, Evin Ayman Güler.
Evet.
ondan sonra. Fakat en başta bu dava başladığında biz boş sıralarda işte yakınlarımızla birlikte, siz de biliyorsunuz, kimseler yoktu yani. Zaten Silivri biliyorsunuz çok çok dışında, gitmek problem, bir trafik problemi var.
Ücra bir yer. Evet.
Sabah çıkıyoruz, tabii
Bir de özellikle seçim.
Tabii bilerek yapıyorlar.
özellikle seçim. Sabah çıkıyoruz, akşam eve geliyoruz. Yani bir saatlik görüş yapıyoruz orada. Bir saatlik görüş için 10'da çıkıyoruz, akşam bazen 7'de 8'de geliyoruz. Trafiği de hesaba katarsanız. Sonra bu davaların televizyonlardan yayınlanması için 50 bin imza topladık biz. Halk görseydi bunu gerçekten, televizyonlarda şahit olsaydı bugünleri yaşamazdık.
Evet.
Ama Silivri'de yapılmasının sebebi o zaten.
Tabii tabii.
Yani yoldan geçen biri Beşiktaş'ta ya değil mi?
Yani gözden kaçırmak. Tabii tabii.
O zaman Beşiktaş'taydı
Tabii. Aha.
Yangından mal kaçırıyorlar gibi.
adliye. Yani yarım saat şöyle kafasını uzatıp hukuktan anlamasın.
Evet. Evet.
Orada hakimle sanıklar arasındaki geçen konuşmayı yahut da herhangi birisinin savunmasına rastlasa koyuyor ikisini de yan yana.
Hı.
2003'te hazırlanmış diyor, öbürü 2009'da işte bilgisayar programı bilmem ne. Virgülü bile aynı belgenin fotokopisi o üzerinde oynanmış.
Tabii tabii.
Yani gözünle nesnel olarak görecekti. 15 dakika, yarım saat bile fazla. 15 dakika kafasını uzatıp o mahkemede duruşmaları izlese zaten gider ki mahallesinde anlatır,
Evet.
Yani
okulunda anlatır ya da şeyde anlatır.
Tabii. Her gelen zaten dedi, evet, evet.
Ortaya çıkardı. Onun için ta oralarda yaptılar.
Tabii, tabii. Özellikle.
birinin o duruşmaya gelip sanıkların masumiyetine ikna olmaması ihtimali yok.
Tabii.
Yok.
Tabii. Onun için böyle gözden uzak oralarda,
Evet, evet. Evet, evet.
Nilüfer Hanım, sizin birkaç cümlenizi alalım.
yani Türkiye'de böyle bir şey yok.
Bir telefon bağlantımız olacak.
Tabii, tabii. Bu arada evet, en çok bu davadan etkilenenler çocuklar ve yaşlılar oldu.
Evet.
Özellikle işte anneler, babalar, annesi babasını kaybedenler oldu. Benim bir arkadaşım var, çok bu konuda mağdur oldular. Çünkü eşine söyleyemedi babasının, annesinin vefat ettiğini. O zaman izin de alınmıyordu. Sakladı açıkçası, hasta olduğunu biliyordu. Halen hasta olan, içeride olanlar var. Onların bir an önce çıkmasını istiyoruz. Ben bir de hakim ve savcıların Adaylarının daha doğrusu vicdan testinden geçirilmesinden yanayım. Yani hukuk fakültelerinde bir vicdan testinden geçirilmeliler önce. O mesleğe başlamadan önce, bu çok önemli.
Evet.
Çünkü eşlerimiz, sürekli yakınlarımız onlara hatırlattılar mahkemelerde. Dediler ki bakın bu millet adına karar veriyorsunuz siz lütfen. Sonra sizden bunun hesabı sorulacak. Yani eninde sonunda. Ki çok uzakta değilmiş. Bence çok yakın artık.
Evet.
Görüyoruz bunu.
İnşallah.
Bir an önce adalet istiyoruz. Ve adil yargılama istiyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, ikinci bölümde devam edeceğiz Nilüfer Hanım ama çok güzel duygularınızı ifade ettiniz.
Aha.
Gerçekten ben de duygulandım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim sana.
Yani bunları yaşamayan bilemez tabii ki.
Evet.
Şimdi başka bir mağdur eş daha var. Sayın Emekli Orgeneral Çetin Doğan.